Birbirimizi çok uzun zamandır bekledik.
Utanıyor musun? Utanma. Sen benim helalimsin.
Bırak.
Ne?
Bırak, istemiyorum.
Senin istemenle mi? Nereye? Hop! Sessiz ol!
Artık bizi kimse ayıramaz Menekşe.
Halil dur.
Ne oldu canım? Menekşe? Canım ne oldu?
Bırak.
Yum usulca gözlerini, uzat üşümüş ellerini, sakla o masum yüreğini.
İstemiyorum.
Zaman gibi sessiz uyu, bu dünya dipsiz bir.
Menekşe? Girebilir miyim? Günaydın. Ee, hadi kahvaltı hazır. Duşunu da yapmışsın. Hadi yumurtalar soğumasın.
Halil. Teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Ya ben? Hadi gel. <clears throat> Buyurun efendim.
<laughs> Ne güzel sofra.
Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Efendim, size hizmet bizim görevimiz.
Teşekkürler. <laughs>
Yardımcımız Bayan Tamara eve gelin hanım geliyor diye kıskançlık krizine girdi. Ya o ya ben dedi ve gitti.
Nikaha da gelmedi o, değil mi?
Hayır, katlanamadı bizi yan yana görmeye. Ah efendim, sayenizde güzel yardımcımdan oldum.
Bundan sonra ben varım. Başka kimseye gerek yok.
Biz evlendik seninle.
Dün gece...
Şşş. Menekşe, konuştuk bunu.
Ama böyle olmasını istemezdim. Yani her yanım buz kesti Halil. Sanki dokunan sen değildin de.
Menekşe, bunlar geçecek. Büyük bir yara aldın ama geçecek.
Bir doktora gideriz değil mi?
Tabii gideriz tabii. Yardım alırız. Ne kadar sürerse. Sen istemediğin sürece elimi sürmeyeceğim sana. Yanımda olduğunu biliyorum ya. Ömür boyu yanımda olacağını biliyorum ya. Bunu da atlatacağız. Acelem yok. Aa, oldu mu ya? Her şeyi senin için yaptım. Hadi başla. Hadi bakalım.
Ellerine sağlık.
Hadi bakalım.
Hafta sonunda balayına gideceğiz ha nasıl olsa.
Evet, heyecanlanıyorum. Senin doğduğun yeri göreceğim.
Bosna'da iki gün kalırız. Oradan Paris'e geçeriz. Öyle özel yerlere götüreceğim ki seni.
Paris'te de yaşamıştın sen, değil mi?
Hı hı.
Sevgilin var mıydı peki?
Hı hı.
İyi o zaman.
Abinlere Berlin'e de uğrayacağımızı söyledin mi?
Hı, söylemez miyim, uçtular.
Ha.
Nikah videosunu da götürürüz, izlerler.
Olur.
Biz evlendik.
Evet aşkım. Menekşe Tuğlu oldun artık sen. Tamam canım.
Olmuyor işte, olmuyor, yapamıyorum.
Bir tanem. Lütfen bak.
Bırak ne olur. Sen böyle davrandıkça daha kötü oluyorum. Bırak, bana şefkat gösterme.
Ne diyorsun sen Menekşe?
Seni mutlu edemiyorum. En başından beri hep problem oldum. Hep benim dertlerimle uğraştın. Şimdi de bu.
Söylüyorum sana. Gel. Benim için önemli değil. Yanımdasın. Karımsın. Sana sarılıp uyuyorum ya. Sabah seni yanımda buluyorum ya. Her şeye değer bu. Her şeye değer Menekşe. Hiçbir şey için suçlama kendini lütfen. Hiçbir şey için suçlama kendini. Senin suçun değil. Hadi uyu şimdi.